Hırsımı törpülemem gerek, içimdeki ateşin bir tabiri yok henüz. Sebebi sanırım çevrem, evren. Açıkçası dünyayla aramda çok pürüz. Yıkık dökük evler, sorunlu bir mahallede büyüdüm.
Çok iyi be.
Geto kuşları genç ölür hapiste veya mezarda değil. Sen ellerini kaldır yukarıya, bu tek çözüm. Kimseden almadım feyz, sadece çapımda sarsılır eksen. Bencilim aslen ama paylaşabilecek bir şeyim oluşamadı halen. O yüzden ne dersen de yaptıklarımın farkında değilim aslında.
Abi bisiklet çevirir gibi bir şey yap. Gökyüzüne bakıyorsun şu anda. Gökyüzüne bakıyorsun. Yunus! Yunus misina getir, misina.
Eskiden izliyorum pencereden demiştim yani ama şimdi işin içindeyim, arama. Kapalı telefonum, önceleri neredesin, o yüzden çevir yüzünü öteki tarafa. Ah, öteki tarafa. Uğraşıp dur boşa, yok sonuç yok. Beni ben yapan şey seni sen kılıyor.
Az önce bilmem nelerdi. Asıl şimdi showtime. Şimdi başlıyoruz.
Ah, paraları var ama niyetleri yok. Yüzümdeki bu ifade detayı koruyor. Dinlediklerini sahtelikleri yaşatıyor. Yazmakta senelerdir World Ghetto milyonerleri. 40 sene rap yapıp kaldıysa boş cebin, kusura bakma da bu senin problemin estirdi kardeşim. Hem de daha değildir eşit bile değiştir konu. Kanıtladım yeterince, bu saatten sonra boş yapar isem rezillik olur ya.
Tamamıyla Kerem abinin fikri, Tepki'nin bir gün metrobüse binmek zorunda kaldı ve metrobüste yolculuk yaparken aklına böyle bir şey gelmiş.
Ben bir anda dedim ki ya bir otobüsün neresinde çekebilirsin? İşte içinde çekersin, üstünde çekersin, kenarında çekersin, köşesinde çekersin derken böyle enteresan bir video klibe dönüştü bu.
Ve gayet de güzel bir fikir, çekilebilir bir fikir. Bütün detaylarıyla tamamen her şey ona ait. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Ellerine sağlık Kerem abi.
Kaçığınız değil umrumuzda. Ya orijinal geber ya burada yan sanayi kalk. Kaburgan istediğim tarafa döner dediğine sadık öl. Yeah. Ya mahallenin dibinden. Ya baba inan. Ya bütün durumlarım ters. Cebimde kuruş yok. Sol. Ya. Ah, anne inanma, tuttum gökyüzünün ellerinden. Kimse inanmazdı değil.
Ben seni burada otururken görmek istiyorum. Pepe sen de buraya gel.
Bana inanma, çalıştım gece gündüz demeden.
Güneş sen Serena ile yer değiştir. Serena daha demin güneşin durduğu gibi boynunu böyle aşağı doğru eğ.
Birazdan patlıyoruz.
Çok geniş. Oğlum bu setup'la ama çok kalabalık.
Bom!
Önceleri neredesin, o yüzden çevir yüzünü öteki tarafa.
Yüksel! İşte bu!
Öteki tarafa. Uğraşıp dur boşa, yok sonuç yok. Beni ben yapan şey seni sen kılıyor.
Çok iyi!
Elimden tutan yok, Gucci sar bu beden senin sal. Yılanlar beni esir alıyor. Ah, paraları var ama niyetleri yok.
Paraları var ama niyetleri yok.
Yüzümdeki bu ifade detayı koruyor. Dinlediklerini sahtelikleri yaşatıyor.
Çok iyi!
Ah, yazmakta senelerdir World Ghetto milyonerleri. 40 sene rap Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
İnanmada en heyecanlı an nedense annemi babamı otobüsün içinde çekilirken izlemekti. Çünkü çok uzun süredir onların da aslında benim bir video klibimde yer almasını istiyordum. İnanma o yüzden çok güzel bir fırsat oldu benim için.
Sar omuzlarımı, denim ya Gucci bag, başarımın kanıtı hakiki deriden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. Genç yaş, yeni serüven, sorumluluklar kayar elimden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden.
Günün sonunda abime bir uçmadığımın kaldığını söyledim tepkiye. Kenan <laughs> abiye. O da dedi ki bekle ben de seni uçuracağım. <laughs>
Sar omuzlarımı, derim ya Gucci bag, başarımın kanıtı hakiki deriden. Tutamıyorum, içimdeki çocuk tırmalamaya başladı kulağımı yeniden. İnanma, arındım caddenin küllerinden. Anne inanma, tuttum gökyüzünün ellerinden.
Motive. Gözlerini kapatıyorsun. 3. Bekle lan. Kayda gir çık. 3 dedim lan. 3 dedim. Allah'ım.
Abi ne bileyim ben birden gaza geldim.
Söylüyorsun ya, geldim böyle dibine kadar. Söyledin. Geri geldin. Okey mi? Böyle sörf yapar gibi yap kollarına. Sörf yapar gibi yap.